Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bir süredir artık yayınlarımızda bile beklemediğimiz e, Merkez Bankası politika faizini artık bekler olduk. Sadece biz değil, e, küreselin de gözü aslında burada. E, Moody's'ten de bugün en son rapor oradan geldi. Onların beklentilerine nasıl bir faiz e, kararı çıkacak, çıkacak karar nasıl etkileyecek piyasaları hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, e, önce bir önden yüklemeli gelebilir mi dendi. Ondan sonra e, büyük bir ihtimalle e, yüzde yirmi beş konuşulmaya başlandı. En son raporda Moody's'ten geldi. Moody's de diyor ki e, politika faizini mevduat faizine yakın bir seviyeye çekmesini bekliyoruz Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın diyor. E, ayrıca şöyle de diyor, raporda politika faizini hızla vadeye bağlı olarak yüzde yirmi beş otuz seviyesinde olan T L mevduat faizine yakınlaştırmaları gerekiyor diyor. Öncelikle bu şunu sormak istiyorum. Türkiye'de gerçekten yirmi beş otuzda mevduat faizi var mı? Çok daha üstünde değil mi?
Şimdi o yok ama benim hepsinden önce <clears throat> belirtmek istediğim bir şey var. Bakın biz Mehmet Şimşek geldiği zaman rasyonel politikalara dönüleceğini düşünmüştük. Herkes de öyle konuşuyordu. Rasyonel politikalar faizin inmesi ya da çıkması değildir. Şeffaf iletişimin olduğu, öngörülebilir bir ekonomi politikası. Bak bugün, yarın faiz arttırılacak. Bugüne kadar ne Merkez Bankası ne Mehmet Şimşek bizimle bir iletişime girmedi. Yani yarın şapkadan tavşan çıkacak. Her şey çıkabilir. Bakarsın nasıl uyarlar, düşürürler. Bakarsın e, bayramüstü nasıl çiğnemeyelim derler, pas geçerler. Bakarsın da yirmi beş, otuz, kırk, elli baz puan arttırırlar.
O kadar değildir ama artık herhalde Murat.
Şimdi ya ama işte bak e, bilmiyoruz.
Ama öngörül, öngörül mümkün değil, evet.
Öngörülmüyor. Şimdi e, şey e, ekonomi Rus ruleti oynanacak bir iş değildir. Ekonomide yapılması gereken öngörülebilir bir ekonomi yaratmak. Bak faizin ne olduğu önemli değil. Öngörülebilir olması önemli. E, kurların ne olduğu önemli değil. Öngörülebilir olması önemli. Enflasyonun ne olduğu önemli değil. Öngörülebilir olması önemli. Şimdi yani tamam adam bakan olarak atandı. Belki büyük bir hayal kırıklığı yaşadı bütçenin gerçeklerini görünce. E, Gamze Hanım'ın da zaten sesini sedasını ben bir yerde duymadım. Güya ekonomi dünyasının içindeyiz. Yani bir ön iletişim gerekir. Yani önceden piyasalarda bir iletişim gerekir. Bu yok. Yani bir yatır, ben bir yatırımcı olsam yarın Türkiye'de ne olacağıyla ilgili en ufak bir fikrim yok. Her şey olabilir. Yani sabah Recep Bey telefon edip Mehmet ben fikrimi değiştirdim, oğlum değiştirmeyin bu faizleri diyebilir ve onlar da bunu uygulamak zorunda kalabilir. Dolayısıyla öngörülebilirlik yok ve Türk ekonomisinin en büyük sıkıntısı bu. Halbuki bu atamalardan sonra öngörülebilirliği artıracak şeffaf ve doğru bir iletişim kurulsaydı, yani Mehmet Şimşek deseydi ki arkadaş biz yeni politikamızda işte yirmi ikisinde bir faiz arttırımına gideceğiz. E, muhtemelen işte yüzde on veya yüzde on beş bir faiz arttırımı yapacağız. Rakamlara bakıyoruz. Bak bir öngörülebilirlik yarattı. yüzde on beş yirmi yapacağız bir öngörülebilirlik. yirmi yirmi beş, kırk elli bir şey de kardeşim. Yani son güne kadar susup son gün biz bunu yaptık. Piyasanın hiç sevmediği iştir. Bak para bu. Malcanın yongasıdır demiştir. Böyle yönetilen bir paraya ve böyle yönetilen bir ekonomiye kimse güvenmez. Bak dikkat edersen herkes faizlerin artacağından konuşuluyor.
Evet.
Kimse nasmas demiyor artık ama kurda bir geri çekilme yok. Niye? Güven. Halbuki eskiden olduğu zaman işte faiz arttırılacağı dedikodusu yayıldığı andan itibaren herkes kur düşecek diye elindekini satardı. Şimdi yarın kur düşebilir mi?
Kesinlikle.
Düşebilir. Yükselebilir mi? Yükselebilir. Bu belirsizliği yaratmak ekonominin dibine dinamit koymak. Yani diyorlar ya öyle yatırımcı gelecek işte ihracat için yatırım yapacak falan. Bak doğrudan yatırım dediğim işler hep bu. yirmi, otuz, kırk yıllık öngörülebilirlik gerektirir.
Hı hı.
Bunun için stabil bir siyasi sistem, e, oturmuş bir hukuk ve öngörülebilir bir ekonomik yapı gerekir. Şimdi sen bunları yapmadığın zaman adam getirip de sana parasını bağlayıp sonra kafasını dövmek istemez. Temel hata burada.
Hı hı.
Hepimiz şimdi faiz seviyesini konuşuyoruz ama bu, bu yapılan ayıp ya.
Evet.
Yatırımcıya ayıp, piyasaya ayıp. Yani sen şimdi birilerinin kulağına arkadaş biz yarın faizleri yüzde yirmi beş arttıracağız. Sen pozisyonu buna göre al diyor olabilirsin. Dolayısıyla senin kulağına fısıldadığın adamlar yarın para kazanacak.
Hı hı.
Fısıldamadığın adamlar kazanamayacak veya zarar yazacak. İşte eşit, özgür, şeffaf iletişim dediğimiz şey bu. Çıkaracaksın. Bak F E D nasıl yapıyor? Yani öyle adam yirmi beş baz puanı bile çıkıyor. Bütün F E D yetkilileri kamuoyu önünde fikirlerini açıklıyor. Ben şundan yanayım, ben bundan yanayım diyor. F E D'in ne yapacağını öngörebiliyorsun.
Evet.
Bunların ne yapacağını kimse öngöremiyor. Asıl sıkıntımız bu ve artık geçmiş olsun. Yani bu geçtiğimiz dönemde bir hafta on günde Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım bu konuda bir adım atamadığı için bundan sonra atacağı adımın bir anlamı yok. İki, o e, şeyi görevden aldılar, değiştirdiler Kavcıoğlu'nu. E, lakin P P K üyeleri orada, yani Para Piyasası Kurulu üyeleri görevlerinin başında. Yani radikal bir değişiklik de yok. Şimdi düne kadar faiz sebep enflasyon sonuçtur diyen kişiler, buna göre faizleri belirleyen kişiler şimdi dönüp aa N A S yanlışmış, faiz sebep enflasyon sonuç değilmiş, biz görüşümüzü değiştirdik, faizleri arttırıyoruz mu diyecek. Yani adamları değiştirdiler, bunu nasıl yapacaksın?
Evet. Diyecekler. Peki.
Yani işte bu da bir samimiyetsizlik.
Evet.
Tamam mı? Yani neyi niye yaptığının bir gerekçesi olması gerekir. Bak ben samimi insanı severim hep. Ya sen NASA cidden inanıyorsan o zaman pozisyonu değiştirmeyeceksin kardeşim. İnanmıyorsan niye değiştiriyorsun veya bir öncekini niye yaptın? Yani talimat geldi, hani şey var ya, Alo Fatih muamelesi var ya, talimat geldi diye yaptıysan ayıp, o makamda boşa maaş alıyorsun.
Evet, öyle olduğunu biliyoruz zaten.
Bunların hepsi sorgulanmalı.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Siz dediniz ki yarın dolar yükselebilir de düşebilir de. Ee, yani gerçekten düşebilir mi? Şimdi siz bu cümleyi kurduktan sonra bütün izleyicilerimizde de aynı şey.
Ya düşebilir Ebru, bilmiyoruz ne yapacaklarını.
Eminim.
Yani e, şimdi piyasayla şeffaf
Yani kaç baz puan olursa gerçekten düşebilir. Bir nasıl düşüşten bahsediyoruz? Yani hani çok
yani adam ne bileyim faizi yüzde sekiz buçuktan yüzde altmışa çıkarabilir mi? Mevduat faizinin üstünde olacak ya.
yani çok
Çıkarabilir. Ya bak çok deme Ebru. Yani olasılık mı olasılık. Peki faizi sekiz buçuktan yedi buçuğa indirebilir mi? O da bir olasılık. Ve hangisiyle hangisine yönelik elimizde bir tek şey var. Karine var. Mehmet Şimşek'in zamanında söylediği e, rasyonel politikalara döneceğiz cümlesi. Bunun dışında elimizde bir şey var mı? Veri var mı? Yok. Ha bir de Hafize Hanım'ın geldiği bu politikaya itiraz edeceğini varsayıyoruz. Bunun dışında bir şey var mı elimizde? Yok. Yani bir iletişim yok. E, şimdi bu noktada olması gereken ayrı. Ben gelsem, arkadaş bu yaptığınız akıl dışı politikalar yanlıştı. Ben enfla-, e, politika faizini yüzde altmışa çıkarıyorum. Bu enflasyonu düşürmemiz lazım diyebilirim. Çünkü ben e, bir bilim insanıyım. Ama onlar siyasetçi. Bunun siyasi bedelini de hesap ediyorlar. Yani ekonomik olarak ne olacağını şey yapıyorlar. İki, e, şimdi doları düşürmek istiyorlar mı? Enflasyonu düşürmek istiyorlar. Asıl soru bu. Yani adamı, adamlar insanları uyutmak mı istiyor, mış gibi mi yapacaklar? Hakikaten istiyorlar mı? Peki faizler yükselip enflasyon düştüğü zaman batacak zombi şirketler. Bu batacak zombi şirketlerin bankalara getireceği yük. Kamu bankalarının zaten sıkıntıda olduğunu ve devamlı sermaye takviyesine ihtiyaç duyduğunu biliyoruz. Bunun özel bankalara getireceği yok, finansal sisteme getireceği yükü hesap ediyorlar mı? Bu ülkede bir sürü zombi firma olduğunu I M F bile söylüyor.
Evet.
E biz de biliyoruz bunu, birçok defa programda konuştuk. Zombi firmalar, zombi firmalar diye. Yani bütün bu ekonomik kriz boyunca Firmaların cebine para konulacağı yerde düşük faizli kredilerle desteklendiler. Bu firmalar aslında batması gereken suni teneffüsle hayatta tutulan firmalar. Şimdi bu firmaların batmasını göze alabilecekler mi? Enflasyon bu firmaları yaşatıyor. Çünkü faizler düşük, enflasyon çok yüksek. Bu firmalar aslında borçlarını deve ediyorlar. Bu firmalara borç verenlerse oturup ağlıyor. İki, dış ticaretimiz çökmüş vaziyette. İthalat patladı gidiyor, ihracat düşüyor. Durağan da değil, düşüyor. E, iç piyasada firmalar yabancı mallarla rekabet edemiyor. İnsanlar ya kepenk kapatıyor ya ithalatçıya dönüşüyor. Şimdi elimizde bu iki veri varken enflasyonun düşmesi ve kurların düşmesini Mehmet Şimşek göze alabilir mi? Yani diyelim ki bir mucize oldu. Yarın Mehmet Bey böyle sihirli değneğini salladı ve dolar düştü on liraya. Bu sefer herkes ithal arabaya, ithal televizyona, ithal süpürgeye, ithal kıyafete yönlenmeyecek mi? Yönlenecek. Bunun getireceği dış ticaret açığı. Peki ihracatçı, ihracat yapabilir mi?
Yani on liraya düşmesi için gerçekten sihirli değnekten bile çok fazlasına ihtiyaç var galiba, değil mi?
Radikal örnek veriyorum.
Evet.
Hani diyorlar ya bazı böyle tak sat doları şu fiyata düşür falan diyen bazı ekonomistler var. Düşürdü ne olacak? İhracatçı ne yapacak? Yani turizmci ne yapacak? Dolayısıyla bir kere şunu şey yapmamız lazım. İktidar enflasyonu düşürmek istiyor mu? Bak düşürebilecek kapasitesi var mı demiyorum. Düşürmek istiyor. Düşürmek işine geliyor mu? Çünkü bu aynı zamanda iktidarı da yükümlülüklerinden kurtarıyor. İki, e, iktidarın koruyup kolladığı bir takım firmaları da yükümlülüklerinden kurtarıyor. İki, kurlar, kurlar düştüğü zaman ihracatçının hali perişan. Bak şimdi biraz böyle e, canlanmaya başladık diyorlar. Ama onların da hedefindeki kur otuzlar seviyesi.
Evet.
Yani bütün dengeler bozuldu. Şimdi bu dengeler bozulmuşken bunun birçok sebebi var. Bir tek faiz üzerinden konuşmak zaten e, çok akılcı bir tutum değil. İki, konuşsak ne konuşacağız? Elimizde bir veri yok. Yani iki tane cümle var. Daha doğrusu bir tane cümle var. E, rasyonel politikalara döneceğiz cümlesi. O da içine bir sürü şeyle doldurabilirsin. Yani şu anda faizleri indirip enflasyonu yükseltmek de rasyonel bir politika olabilir. Yani kimin yanında olduğuna bağlı. Borçlu iş adamlarının yanındaysan, ihracatçıların yanındaysan kurları yükseltmek, enflasyonu patlatmak rasyonel bir iştir. Halkın yanındaysan irrasyonel bir iştir. Dolayısıyla bir şey bilmiyoruz. Sadece böyle e, karanlık bir odada el yordamıyla kara bir kediyi bulmaya çalışıyoruz.
Evet, varsayımlar üzerine konuşuyoruz. Doğru. Ama bu varsayımlardan faiz artışının, e, piyasa beklentisinin altında geleceğini düşündükleri için C D S'imizde de bir yükseliş var. O da beş yüz iki, e, baz puana yükseldi.
Dolar da düşmüyor. Daha doğrusu dövizde düşmüyor. Dövizde düşmüyor. Yani demek ki Piyasanın güveni ya bunlar ciddi bir şey yapmayacaklar.
Evet.
Diyor ki bu çok politika yapıcılar açısından tehlikeli bir şey. Yarın onu da söyleyelim, on dörtten on dört otuzdan sonra yayın yaparız.
Evet.
Ne olduğunu bilerek etkilerini konuşuruz. Bakalım bakalım ne olacak.
Bakalım. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Görüşmek üzere.
on dört otuzdan sonra buradayız sevgili izleyiciler.
Hadi hoşçakalın.